Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün Özbek pilavı yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Sebzelerimi hazırladım. 5 bardak pirinç suya koydum. Biraz tuz ekleyelim. Bu 20 dakika içinde kalsın. 4 tane havucum var. 5 tane soğanım var. 2 baş sarımsakım var. Bir tavuk göğsüm var. Havucum biraz azdır. Hava sıcaktır. İnemedim aşağı. Bismillahirrahmanirrahim. Ortada verin. Ben hepsi doğrayacağım şimdi, hazır. Tencereye yağımı ekledim. Havuç ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Havucumuz biraz, soğan ekleyelim. Soğanımız da pişsin. Soğanımız da pişti. Rengi çok güzel oldu. Etimizi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Etimiz de biraz pişti. Tuz, kimyon, karabiber ekleyelim.
Kaynar suyum var, ekleyelim. Bu bir 10 dakika böyle kaynasın. Ben şimdi sarımsağı ekleyeceğim. 10 dakika böyle pişsin. 10 dakikadır böyle kaynıyor. Sarımsağı alacağım. Pirinci ekleyeceğim şimdi. Geri yine de bunları ekleyeceğim. Pirinci ekleyelim. Suyu da yeterlidir. Şimdi sarımsak ekleyelim. Altını kısacağım. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavımız da pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.